Aşkım, aşkım.
Efendim aşkım. Aha.
E sen niye oturuyorsun?
Ya film izliyorum aşkım, dışarı sıcak yanıyor.
Ya kalk kalk hadi sahile gidelim.
Meloş bak göremiyorum, çekil şuradan aşkım, bak en güzel yerini kaçıracağım.
Ya kaçır bir şey olmaz, kalk sahile gidelim hadi.
Ya of of izlemiyorum, tamam kapatıyorum ya. Al kapattım.
Kapat hadi gel. İyi yaptın hadi gel. Bak şimdi şu dolabın içinde küçük bir tane buzdolabımız var ya, onu al.
Oha sen hazırlık mı yaptın dışarısı için?
Evet bak burada çikolata var, Hindistan cevizi var, dondurma var, mısır var.
O sen bunları nereden aldın? İnternetten mi söyledin?
Yo, internetten bakıp yaptım.
Oha bu kadar şeyi nasıl yiyeceğim ben?
Yeriz yeriz. Hadi ben Pofuduk'u çağırıyorum, sen onları yerleştir tamam mı?
Aşkım o zaman ben bunlara biraz da buz falan koyayım, soğusun bari.
Olur, güzel olur hadi. Ben Pofuduk'u çağırıyorum. Pofuduk.
Allah deniz ke deniz zamanı bu sefer, hadi bakayım.
Allah. Pofuduk.
Buzlukla da buz alalım.
Efendim?
Ne yapıyorsun Pofuduk? Aynada kendine mi bakıyorsun sen?
Evet, boyum uzamış diye bakıyorum. Acaba niye uzadı benim boyum yine?
Allah bilir hangi büyü yaptın Pofuduk.
<laughs> Yok yok, bir yok. <laughs>
Ablacığım hadi kıyafetlerini falan al. Denize gideceğiz tamam mı?
Vallahi mı?
Evet hadi bak burada kıyafetlerimiz vardı, alalım hadi gel.
Tamam, ben kıyafetlerimi alacağım. Hmm, Abime kırmızı şort al dedim. Onu da alayım mı?
Al onu da al giysin abi. Ben şöyle kendimize sandalye alayım. Şunları alayım.
Ya hadi iki saat oldu sizi bekliyorum burada. Direkt oldum ya.
Geliyoruz aşkım, kıyafetleri alıyoruz. Eşyaları alıyoruz.
Gidiyoruz aşkım, gidiyoruz aşkım. Hep bir saat bekletin zaten. Sıcak bayılacağım burada.
Ağlama dur, geliyoruz dedik. Ben bir tane gözlük alacağım. Bir tane şapka alacağım. Kırmızı şorta... <laughs> Pofuduk bu ne hal?
Ben acele. <laughs>
Çok tatlı olmuşsun. Dur ben de giyinim. Bekle şu gözlüğümü takayım. Aa, şapkayı takamadım. Dur şapkayı takayım.
Ya siz ne yapıyorsunuz yukarıda? Bekleyin geliyorum.
Gel, bir şey yapmıyoruz ki. Şunları abine alalım. Şunu bana alalım.
Ne oluyor burada? İki saattir sizi bekleyip duruyorum ya.
Bağırma aşkım, geldik.
Aa, o, o ne lan? <laughs> Pofuduk bu ne?
Ne diyor amacım?
Bu ne? Bu ne?
Denize gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun abi? <laughs>
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
<laughs> Tipine bak şunun ya.
<laughs> Gel gel. Gel gel.
Allah. Düşüyordum az kalsın.
Dur dur. Şunu giysene.
Dur bir saniye. Uh.
Şunları giy bakayım.
Ne o? Bu ne la? Bu ne? Ya bu ne aşkım, gözünü seveyim.
Şort şort.
Kırmızı şort ne?
Hadi hadi kırmızı şortlu gözlüğünü de tak. Uf diyorum be.
Şu tipime bak ya, maskara
<laughs>
Çok, çok güzel oldun, çok güzel oldun.
ettin beni bu yaştan sonra aşkım.
<laughs> Hadi gidelim.
Ya şu kendi tipine bak pofuduk, bu ne ya, gözünü seveyim ya.
Ne ya?
<laughs>
Çok mu komik? Bak kıyafetim bikinim nasıl olmuş?
Neyse. Aşkım bu, bu, ya bu çocuğun bikini giymesi normal mi sence?
Normal tabii aşkım, bir şey olmaz. Dur bir şey unuttum, ona bir bakayım.
Şuna bak, gene büyüme iksiri kullanmış zaten. Görüşeceğim ben seninle yarın.
Dur dur kavga etmeyin ya. Şurada başka bir şey var mı?
Hadi aşağıda bekliyorum, çabuk olun. Vallahi giderim ha.
Terliğini de al aşkım gel. Pofuduk sen terliğini aldın mı?
Terlik mi?
Ben bayetim var, bayetimi giyeceğim.
Tamam hadi gel. Al şunu da giy aşkım.
Ver bakayım terliğimi. Crocs. Oo nasıl oldu terliğim?
<laughs> Güzel güzel, dur ben de giyineyim. Hadi gidelim.
Pofuduk niye gitmiş? Ekipman giymiş o kadar. Sanki suyun içine dalacak.
He dağacağım, ne almıştı.
Ee, geçen bağırıyordun abi beni boğma, abi beni boğma.
Boğamazsın artık, tam ekipmanlıyım böyle, gördün mü? Boğulmam artık.
<laughs> Aynen öyle. Batmazsın artık, göbüşün de çıkmış.
Ya hadi hadi gelin. Kavga etmeyin.
Hadi hadi gidelim, hadi çık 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 çık.
Aşkım buzdolabını aldın mı?
Aldım aldım, hadi pofuduk yürü.
Hadi hadi gelin. Nereye gitsek acaba? Pofuduk deniz kabuklarını bulursak toplayalım mı?
Olur, toplayalım. Ben çok severim zaten deniz şeylerini.
Aşkım aklıma bir fikir geldi.
Ne oldu aşkım? Bak şurası daha geniş. Şu karşıya gidelim.
Bence şu karşı adaya yüzelim, orada daha iyi olur.
Pofuduk gidiyor mu? Aa gitti.
Ben de gidiyorum.
Beni bekleyin. Allah. Aşkım yüzsene, niye batıyorsun ha? <laughs>
<chuckles> Allah.
Allah. Beni bekleyin.
Yüzmeyi unuttum ya. Daldım öyle kaldım, yürümeye başladım. Unutmuşum yüzmeyi.
Heh, geldim. Hadi buraya kuralım.
Dur dur bak şu uca gidelim.
Şimdi.
Uç çok güzel bak. Gel gel manzaraya bak. Allah.
Nereye? Hay, o tarafa mı diyorsun?
Bak bak bak. Bak burası çok güzel. Ben şöyle eşyalarımızı da buraya koyayım.
Dur ben şemsiye koyacağım. Çeki bakayım.
Bu da nereye koysam ya?
Ama burası dar, bak şura geniş.
Şunu bir kırayım önce şuradan.
Gel buraya gel. Aşkım buraya gel.
Geliyorum aşkım bir saniye.
Şöyle koyduk. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Şunları da şöyle koyalım. Oh mis gibi oldu.
Aşkım bunu da böyle yerleştiriyorum.
Neyi? Yerleştir aşkım. Şuraya güneşleniriz. Şunları yerleştireyim. Üç tane.
Oh vallahi var ya şu an on numara ortam biliyor musun?
Bakın bakın. Şişme yatak aldım.
Şişme yatak mı? Yemin et.
Aha bak. <laughs>
Pofuduk zıpla çabuk üstüne. Hadi bakayım göreyim seni.
Gel yanıma. Pembe benim. Pembe benim.
Ya pofuduk ya. Çekil bakayım.
Oh.
Oo. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Ya benim yatağımı getirin buraya.
Aşkım. Görüşürüz.
Allah. Şunları pofuduk al oyuncaklarını. Al şunu da alın. Ne yapsak? Radyomuzu da koyalım. Aşkım bak radyomuz da var. Buraya koydum.
Çal bakayım, tıngırdat bir şeyler.
Açıyorum.
Oo. Pofuduk senin deniz yatağın gidiyor.
Çekin çekin. Abi bak dans edeceğim şimdi, beni izle.
Koşma pofuduk koşma, düşeceksin şimdi. Git kumda oyna biraz.
Yapacağım.
Aşkım.
Efendim şu müziği kapatayım ya.
Gel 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 gel.
Al pofuduk şu oyuncaklarını.
Hop sen buna zıpla. Meloş uzağa gitti.
Yüzerek gideriz oraya, bir şey olmaz. Aşkım şunları al giyin bakayım. Neredesin? Bak şu senin. Allah yanlış yaptım. Şu senin, şu senin, şu da senin.
Ver.
Denizaltı şeylerin.
Aa. Hii, bunları getirdin mi gerçekten?
Evet getirdim, ne oldu ki?
Allah! Ben gidiyorum aşkım. Kendinize iyi bakın bu saatten sonra.
Ben de giydim. Hadi pofuduk sen de giyin gel.
Oha.
Geliyorum. Hadi gidelim.
Geronimo. Allah.
Allah çekilin çekilin. <gasps> Allah çok güzel aşkım.
Aşkım şuraya bak. Balıklar ne kadar güzel duruyor. Hii, yer altında yer var.
Hızlandırıyor bu beni.
Meloş, Meloş sandık var burada galiba.
Nasıl?
Gelin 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 gelin.
Nerede? Boğulmayalım.
Vallahi sandık var. Gizli sandık var.
Girmeyin.
Kır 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 kır.
Allah.
Açın şunu, açın şunu, açın şunu.
Ölüyorum ben gittim. Oksijenim bitti.
Aşkım. Allah aldım.
Aşkım çıkıyorum, nefesim gitti.
Yukarı çık, yukarı çık.
Nefesim gitti. <gasps>
<chuckles> Oha şuna bak, bulduğum şeye bak.
Bakayım.
Ne buldun ya? O ne?
Bak.
Göremiyorum ki.
Gel gel bak göstereceğim gel. Galiba bunu suya koyuyoruz. Efsane bir gün olacak bugün.
Allah. Bakayım.
İyi ki taşınmışız buraya biliyor musun?
İyi ki. Çok güzel geçiyor bak. Şu gözlüğü çıkartayım hele bir. Bakayım aşkım o ne? Gemi o.
Aa, nasıl bir şey ya?
O gerçek gemi mi?
Hii! Oha!
Ne oldu?
Ana, ben bunu yapsam mı acaba buraya?
Ne ki o?
Aşkım buraya sanırım bir dakika deniyorum. Bu ne?
<gasps> Aşkım gemi yaptın. Pofuduk abin gemi yaptı.
Bu da gemi yaptım.
Ana demi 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 demi. Ben de deleceğim duyun.
Gelin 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 gelin. Nereden çıkıyoruz acaba buna?
Bakıyorum abi işte göremedim, merdiven koymamışlar.
Harbiden pofuduk bunun üstüne nasıl çıkacağız biz?
Zıplayalım.
Olur zıp. Aha. Aha blok koydu pofuduk. Aferin kız. Aferin pofuduk. Gel gel gel. Allah gemimiz oldu artık, şuna bakın.
Ay çok iyi.
Peki bu hareket ediyor mu ki?
Bilmiyorum ki hareket ediyor mu?
Aa bu ne?
Ne bu?
Bir dakika bir şey buldum bak.
Ne o?
Aşkım al bakayım şunu. Bir de bunu al.
Bu lamba. Bu da kitap. Ya.
Dün Karayip Korsanları ilk gün.
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Karayip Korsanları.
<laughs>
Ben artık büyük bir korsanım. Balık korsan.
Ben Bay Doktor'a savaş açacağım. Allah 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 Allah.
Aşkım şuradaki lüks şeyler var ya, tekneler.
Ana pofuduk kalp attı yere. Bu ne aşkım?
Aha Pofuduk bunlar nereden buldun? Sandıktan mı çıktı?
Ne bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu.
Ana.
Al bak bakayım aşkım.
Aşkım bence bence hayır.
Ne oldu? Ne ı? Ne hayır?
Bunu atalım.
Niye?
Bilmiyorum sanki bize bir şey olacak gibi.
Attım.
Ben kaçıyorum buradan.
Ben de geliyorum dur. Beni bekle. Beni bekle.
Bu yengeçlerin var ya her yerdeler ya. Yürü git lan.
Ay gözüm yandı. Bak gözlüğümü takmadan girdim denize.
Yürü git lan.
Aşkım ya.
Ha yengeci suya attım.
Pofuduk gel dondurma yiyelim.
Hii. Orada şeyli dondurma vardı.
Dondurma mı? Allah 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 Allah.
Ben hangi dondurmayı yesem acaba? Pofuduk hangi dondurma yiyeceksin?
Ben kokonatlıyı aldım za.
Çikolata.
Alperen bir şey geliyor. Bu ne?
Ne, ge ne, gel ne geliyor lan?
Bu ne?
Pofuduk bu ne kız?
Kız savaşa mı gidiyorsun? Bu ne?
Savaş gemisi üretmiş aşkım şuna bak.
<laughs>
Bu bizim. Artık korsanlarla savaşabiliriz. Tışın tışın.
Aha.
Ama benim ya bıraksana.
Pofuduk sen bunu nasıl yapmayı becerdin?
Aşkım hadi in şuradan ya. Bak ben korkuyorum ha.
Tamam tamam Allah.
Bana doğrultma şunu.
Allah. Aşkım bir binsene içerisine.
Ödüm koptu. Nasıl biniyoruz ki?
Zıpla zıpla.
Allah. <gasps> Ana bu nasıl bir şey?
Aşkım hareket etme dur, nereye gidiyorsun?
Ben de bilmiyorum. Beni indirin. Beni indirin.
<chuckles> Allah bizi vuracak Pofuduk, saklan çabuk.
Pofuduk. Allah Allah. Ya ben dondurma yiyeceğim ya.
Bu Pofuduk var ya bu şehirde de bize yemin ediyorum kan kusturacak belli oldu.
Çekelim.
Çikolatalı benim. Çekilin.
Tamam al çikolatalı dondurmanı.
Şu tipine bak ya.
<laughs> Ya.
<laughs> Şu tipine bak ya. <laughs>
Sen bak ben dondurmamı yiyeceğim. Hatta şuradan da bir müzik açacağım. Aşkım sen de yanıma gelsene.
Vallahi ben de şuraya biraz uzanacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, beni biraz bırakın ya. Güneşleneyim şöyle. Oh.
Müziği duyuyor musun?
Duyuyorum.
Çok güzel.
Yılan cazı çok severim.
Dondurma çok güzel değil mi Pofuduk?
Harika harika. Çok güzel oldu vallahi buraya derdiğimiz. Ben yüzmeye gideceğim ya.
Pofuduk pofuduk dur dur dur, sana bir görev vereceğim. Aşkım iyi izle.
Tamam.
Bunu gidip yakalayıp getirirsen seni akşama var ya dünyanın en büyük A V M'sine götüreceğim.
Yemin et.
Vallahi.
O zaman at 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 at.
Tut.
Abi nereye attın ya?
Koş.
Çok uzak ora. Neyse gidiyorum ben, hadi bay.
<laughs> Aşkım gördün mü? Nasıl kaldırdım yerinden ama?
Kırmızı şortlu. İçecek içecek mi?
Aa, tabii bak dondurmam da var.
<gasps> Renkli dondurmayı sen almışsın.
Tabii ben aldım. Sen mi alacaksın?
Ben buradan ne yiyeceğim? Milkshake içeceğim. Kokonat istiyor musun?
Pofuduk bulmuş mudur sence?
Bilmiyorum ki, bence bulmuş. Aa, kokonat geç.
Kokonat mı? Ver bakayım. on numara beş yıldız biliyor musun Meloş?
Çok güzel. Ben de şuraya biraz oturayım da güneşli. Yatağımız nerede bizim? Aşkım gel uyuyalım. Ben uyuyacağım. Hadi gel.
Dur bir dakika, benimki nerede? Aha buradaymış.
Ay şu kıyafetlerimi çıkartmadım.
Pofuduk'unki de arkadaymış.
Allah düştüm. Aşkım beni niye düşürdün?
Ee, ee, Pofuduk gelene kadar takılalım.
Hmm.
Gel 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 açılalım gel.
Çok güzel ya. Aşkım.
Ya şu rahatlık var ya, kimse de yok, çarpışmayalım ama.
Uykum geliyor, ben uyuyacağım. Yum, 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 yum.
Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar siz de böyle modlarla oynamak istiyorsanız w w w nokta bay doktor nokta t v nokta com'a uğramayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, baydoktor nokta t v, baydoktor nokta com hepinizi bekliyor. Siteye uğrayın, inceleyin.
Pofuduk gelene kadar biz acaba çok uzağa gideriz ha.
Bence var ya Pofuduk kesin bir şeyler yapıyor.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Pofuduk gelmiş.
Nereye bay bay? Getirmiyor mu canını al.
Aha. Aşkım ben gidiyorum.
Ama
Git git aşkım. Ben de uyuyacağım. Hmm, yum, yum, yum.